Ve bugün örümcek adam var arkadaşlar. 1000 tane örümcek adam. Şöyle 2500 tane Hello Neighbor Wilson ve 2500 tane Granny'e karşı. Bakın görüyor musunuz şu kalabalığı? Acayip bir kalabalık. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle güzel beğeni atın. Kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Maçı başlattım arkadaşlar. Bakalım Hello Neighbor Wilson'la Granny ne yapacak abi? Bunlar niye geri döndü bu arada? Bunlar birbirine çarptı, bir geri döndü. Evet. Şimdi örümcek adam ikiye bölündü. Bakalım maçı kim kazanacak? Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi iki taraf da bayağı cevval. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Örümcek adam 1000 tane, Hello Neighbor Wilson'sa arkadaşlar 2500, 2500 de Granny. Evet, yani korku karakterleri tam tamına 5000 kişi arkadaşlar. Şu anda mükemmel bir meydan savaşı görüyorsunuz. Granny sopasıyla affetmiyor örümcek adamı. Hemen şöyle yukarıdan da bakalım. Bakın görüyor musunuz? Şu kalabalığa bakın yavrum benim be. Granny akın akın geliyor. Hello Neighbor çok az şey almış arkadaşlar. Bir dakika, Hello Neighbor'a çok az örümcek adam gitmiş. Eyvah, bunlar var ya. Bir dakika bakalım ne olmuş. Granny yerde yatıyor. 2.80 yatıyor arkadaşlar Granny. Evet, mükemmel dövüşüyor örümcek adam. İşlerini bitirmekle meşgul. Örümcekten bayağı güzel performans görüyoruz. Henüz şu anda örümcek adamdan düşen yok arkadaşlar. Var mı? Varmış. Olamaz. Acaba örümcek adam bu maçtan sağ çıkabilecek mi? Bu kurtlar sofrasından kurtulabilecek mi arkadaşlar? Örümcekten muhteşem hamleler görüyoruz. Üst açıdan bakalım. Evet, şu anda örümcek orduları şu ortada buluştular arkadaşlar. Güzel bir şey sergilediler. Bu çok iyi oldu bak ha. Şu anda çok iyi oldu ama köşeleri de kaptırmaması lazım. Arkadaşlar acaba örümcek adam kaç tanesini yok edecek? Granny de çok kötü ha. Elinde sopası var arkadaşlar. Bak bir de ters tutuyor. Elim eli yamuk yani, çarpılmış. Böyle vurdu mu gümleti veriyor. Hemen şuraya bakalım. Burada örümcek ne yaptı? Örümcek buradan Granny'lerin geçmesini engellemeye çalışıyor. Ve geçemiyorlar. Şöyle üst açıdan biraz daha bakalım. Olamaz. 1000 tane arkadaşlar örümcek adam 5000 tane korku karakterinin hakkından gelmeyi başardı resmen. Ve bir dakika bakalım. Hello Neighbor Wilson sayıca bayağı bir azalmış mı? Yok. Açıdan dolayı öyle gözüküyor. Bayağı kalabalıkmış arkadaşlar. Aman Allah'ım, olamaz. Örümcek adamı yutacaklar bunlar. Örümceğe fena geliyorlar arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Örümcek dayanabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Örümcek buna dayanamayabilir. Hello Neighbor Wilson şu anda örümceğin işini bitiriyor. Evet, örümcek buna daha fazla dayanamayabilir arkadaşlar. Şöyle ortaları biraz bastırsalar galiba örümcek adam yenilecek. Ama belli de olmaz. Şu Granny'yi yenerse son anda bir baskın yapabilir ha. Şu etrafından sarılıp, etrafını sarıp daha doğrusu.
Evet, belli olmaz arkadaşlar. Örümcek Adam şu anda ucu ucuna bir maç veriyor. Son anda alabilir. Siz de yorumlara isteklerinizi yazın arkadaşlar. Ben de sizin isteklerinizi yapayım, tamam mı? Hadi bakayım, istekleri okuyacağım, bakacağım arkadaşlar. Ona göre. Haydi gelsin. Şöyle bir açılalım. Üst açıdan bir daha bakalım. Sanki durum eşit gibi ama Hello Neighbor Wilson biraz daha mı iyi yoksa bana mı öyle geliyor anlamadım. Sanki Hello Neighbor Wilson biraz daha iyi dövüşüyor gibi arkadaşlar. Evet, örümcek baya baya zedelendi burada. Örümceği yiyorlar. Galiba örümceği yutacak arkadaşlar. Bak burada çok az örümcek adam kaldı. Yani dayanamıyor Hello Neighbor Wilson'a karşı. Dayanması da mümkün değil zaten. Hemen şöyle biraz açılalım bakalım üst açıdan. Olamaz. Örümcek adamın sonu geldi arkadaşlar. Oyunda da gece oluyor. Maçı biraz hızlandırdım sizin için. Hızlıca bitsin diye. Ve örümcekler canla başla mücadele ederken şu anda aha sardı etrafını. İşte bu arkadaşlar, son anda bir hamle yaptı ve Granny'nin etrafını dolandı. Granny'nin etrafını dolanırsa böyle içeriye doğru yürüyüş başlar ve Hello Neighbor Wilson'la çok sert bir şekilde savaşırlar. Evet, bakın şuna bakın arkadaşlar. Yerlerde bir sürü bir sürü örümcek adam var. Örümcek adam bayağı ciddi mücadele veriyor. Granny zayıf çıktı arkadaşlar. Granny'den umudum kalmadı. Granny dedim herhalde örümcek adamı bayağı bir zorlar ama maalesef zorlaması bir yana ayakta bile duramıyor yaşlı Granny. Anca çocukları korkutur. Evet, şöyle bakalım. Örümcek adam güzel vuruyor. Aha, ayırdı arkadaşlar. Vay canına. Burada ayırdı işte. Bakın orduyu ikiye böldü. Şu anda böl parçala yönet. Aman Allah'ım, Granny'lere bakın. Vay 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 vay. Granny'ler yok oldu. İnanılmaz bir mücadele. Örümcek Adam 5000 kişilik korku ordusunu yok etti. Şimdi Hello Neighbor Wilson'lara doğru ilerliyor. Ve ortada buluştular. Sanırım arkadaşlar Hello Neighbor Wilson'ın da çok fazla bir şansı kalmadı. Onların da işini bitirecek örümcek adam. Bitirir abi, bitirir. Örümcek yener bunları. Adım gibi eminim yani. Ve örümcek görmüş olduğunuz gibi bunların da işini bitiriyor mu? Bitiriyor arkadaşlar. Oo, berabere kalmışlar ha. Beraber iki tarafta da eşit sayıda asker var. Şu anda iki tarafın sayısı da eşit. Ama dediğim gibi örümcek adam bir tık daha şey. Bir tık daha iyi arkadaşlar. Ve şöyle bakıyorum. Üst açıdan örümcek ne yapacak? Alacak mı bu maçı? Alır arkadaşlar herhalde. Bu saatten sonra da maçı kaptırmaz. Ne diyorsunuz? Bence alır abiciğim. Bence alır. Ve çok az bir Hello Neighbor Wilson kaldı. Wilson baya baya iyi dövüştü ama maalesef örümcek adam karşısında hiç şansı yok abi. Örümceğin yumrukları karşısında ayakta zor duruyor. Hemen şöyle bir dolanalım etrafına.
Çok az, çok az Hello Neighbor Wilson kaldı. Maçın son anları, Wilson'lar yere yatıyor. Ve maçın kazananı tabii ki Spider-Man oldu. Örümcek Adam. Örümcek Adam arkadaşlar bu maçı da almış bulunmakta. Kendisini tebrik ediyorum. Ve hoşça kal Hello Neighbor Wilson diyoruz. Evet arkadaşlar, hadi bakalım yorumlara şimdi yazın. Bir sonraki bölümde örümcek adamı kimle dövüştürmemi istersiniz? Hemen onu yapayım. Hatta son olarak arkadaşlar Granny ile, tamam mı? Hello Neighbor Wilson'ı bir karşılaştıralım bakalım hangisi güçlü. Evet, birazdan anlayacağız arkadaşlar. 1000 tane Granny, 1000 tane Hello Neighbor Wilson var. Örümceğe karşı güzel savaştılar ama Hello Neighbor Wilson hayatta kalmıştı. Acaba Granny Wilson'ın işini bitirebilecek mi? Son olarak ona bakacağız. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Maç bayağı çekişmeli. İki tarafta cevval. Ama iki taraftan da düşen çok. Maçı bayağı bir hızlandırdım arkadaşlar. Bine bin bir kapışma. Bakalım maçın kazananı kim olacak? Hello Neighbor Wilson mı? Yoksa arkadaşlar Granny mi? Evet, Granny örümcek adama çok çabuk yenilmişti. Acaba burada ne yapacak? Şöyle biraz yaklaşalım bakalım kimin vuruşları daha etkili. Sanki arkadaşlar Hello Neighbor Wilson'ın vuruşları daha etkili gibi. Çünkü böyle hafif hafif ileri doğru ilerliyorlar. Farkında mısınız? Bakın hiç kımıldamıyorum. Sola sola gidiyorlar arkadaşlar. Granny çok çabuk düşüyor. Demek ki Granny zayıfmış. Biz bu arada Hello... Aa, bir dakika dur. O kadar da zayıf değil abi bak. Etrafını sardı. Etrafını sardı. Peki şurada durum nedir? Burada da etrafını sarmaya çalışıyor Granny ama Hello Neighbor Wilson'lar izin vermiyor arkadaşlar. İzin vermediği için de etrafını saramıyor. Bir dakika şöyle bir bakalım. Aa, bir dakika. Yok arkadaşlar. Hello Neighbor Wilson şu anda baskın yaptı. Bu köşeyi hiç kaptırtmıyor. Hello Neighbor Wilson daha güçlü çıktı. Burada Granny'ler etraflarını sarsa bile hiçbir şey yapamıyorlar. Çok çabuk düşüyorlar. Şöyle bir dolandı ama bir iki tanesini devirdi. Bakalım ne olacak. Sanırım ortada buluşacaklar. Granny mi, Hello Neighbor Wilson mu? Çok merak ediyorum. Acaba hangisi kazanacak arkadaşlar? Sizce hangisi kazanır? Yorumlara yazın. İstekler gelsin. Granny ilerliyor. Oğlum maç ucu ucuna mı bitecek? Peki örümcek adam ne çabuk bunları yok etti? Aa, bir dakika. Granny arkadaşlar sanki Granny alacak gibi duruyor ha. Hiç fena durmuyor bak. Granny'e bak. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Abi iki ordu eşit. İnanılmaz işler dönüyor şu anda. Hangisi kazanacak? Hello Neighbor Wilson mı, Granny mi? Sanki Granny alacak gibi duruyor ha. Vallahi şaşırdım. Ben Hello Neighbor Wilson'ın daha güçlü olduğunu düşünmüştüm. Ama daha güçlü değilmiş arkadaşlar. Belli de olmuyor ki. İkisinin gücü eşit mi acaba? Şöyle bir dönelim. Ve çok az kaldı iki kısımda. Haydi bakalım. Olamaz. Granny abi. Granny, Granny arkadaşlar. Granny canını okudu Hello Neighbor Wilson'ın. Vay be. Granny cadısına bak. Ben de yaşlıdır, ayakta duramıyordur falan diyordum. Neyse. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.